Verilen emanet. Hacı Bayram-ı Veli'nin yaşadığı devirde temiz kalpli bir genç askere çağrılmıştı. Yetim ve öksüzdü garip. Kimi kimsesi yoktu. Biraz miras kalmıştı babasından. Hani birkaç bilezik, birkaç da altın. Bir kutu içine koydu onları. İyi de kime teslim edecekti bunları? Güvendiği kimse yoktu ki bıraksın emaneten. O ara Hacı Bayram-ı Veli hatırına geldi hemen. Koştu türbesine. Bildiği sureleri okuyup gönderdi ruhuna. Sonra da sandukanın başına geçip arz etti ona. Ya Hazreti Hacı Bayram-ı Veli, vatani vazifemi ifa etmek üzere askere gidiyorum. Şu kutuyu emanet edecek kimsem yok. Çaresizim, size emanet ediyorum. Askerden dönünce alırım. Böyle söyleyip çıktı türbeden ve askere gitti hemen. Kalbi müsterihti artık. Aradan birkaç sene geçmiş, askerliği bitmişti. Köyüne gelince emanet kutuyu hatırladı ve koşup türbeye vardı. Tereddütsüz içeri girdiğinde gördü ki kutu duruyor yerinde. Yaşlı türbedara yaklaştı. Efendi baba, şu kutuyu yıllar önce ben koymuştum şuraya. Şimdi izninizle alacağım. Türbedar olumsuzca başını salladı. Al alabilirsen. Delikanlı şaşırdı. Niçin böyle söylüyorsunuz amca? Çünkü ben o kutuyu birkaç defa almak istedim de. Evet, alamadım. Niçin alacaktınız onu? Daha emin bir yere koyacaktım. Alamadınız mı? Hayır oğlum. Ne kadar uğraştımsa da oynatamadım onu yerinden. Ya sonra ne oldu? Sonra bu işte bir hikmet var deyip bir daha da sürmedim elimi. Genç durumu türbedara anlatarak uzattı elini ve onun şaşkın bakışları arasında kutusunu alıp döndü memleketine. İşte veliler, işte Evliyaullah, işte Hacı Bayram-ı Veli. Bu sohbetimizde önemli olan bu genç kardeşimizin şüphesiz olan teslimiyetidir. Büyüklerimiz ne güzel söylemiş. İman şüphe götürmez ama şüphe imanı götürür. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.